Başını bir kaldırmış, bir kuş görüp şaşırmış. Tüyleri sarı, tüyleri mavi, tüyleri kırmızı ve yeşilmiş. Kocaman gagasında bir hikaye gizliymiş. Oduncunun evi de böyle bir renk beklermiş. Altay, hoş geldin.
Altay abi.
Canım kızım, sen şimdi bu hikayeyi al, yukarıda oku, tamam mı? Bir öpücük. Hadi bakalım. Gel bakalım otur. Hayırdır inşallah.
Hayır mı şer mi onu perdeler kapandığında göreceğiz biraderim. Dört numaranın kim olduğunu öğrendim. Adı Harun Karacabey.
Bizim bildiğimiz Harun Karacabey.
Bildiğimiz Harun Karacabey değil işte. Yine önümüzde maske bir hayat hikayesi var. Ama biz o maskeyi indireceğiz.
Allah Allah ya. Allah Allah. Ya Kurdoğlu. Bu adam geçen senenin vergi rekortmeni. Hayırsever bir iş adamı, onlarca vakfı var. Bir sürü sanatçının hamisi.
Hepsi göz boyamak içinmiş. Sare'yi şehit eden Topal onun adamıydı. Bedelini ödetmeye var mısın?
Sonuna kadar. Kavak.
Buyur abi.
Benim arabanın bagajından Kurdoğlu'nun bagajına büyük şenlik çıkaracak kadar emanet transfer et.
Eyvallah.
Elini korkak alıştırma.
Tamam abi.
Al kardeşim.
Abi, nereye?
Sefer. Ela size emanet.
Abi, biz de gelelim. En azından benle Kavak.
Bu defa olmaz Sefer. Bak, eğer geri dönmezsem Ahmet Hemşinli'ye haber ver. Ona de ki, Doğan abim nasuh tövbesiyle tövbe etmiş, hikayesini temize çekecekmiş de.
Eyvallah abi.
Hazır abi.
Kalın sağlıcakla.
Ne olur onlara yardım et Allah. Lütfen geri gelsinler.